Şimdi sizinle daha önce size verdiğim doğa insan konusundaki testleri çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sorumuz bize yeryüzünde bulunan bitki ve hayvan topluluklarını ve onların yeryüzündeki coğrafi dağılışlarını konu edinen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bitki ve hayvan toplulukları bizim için canlıdır. O zaman canlı coğrafyası ifadesini söyleyebiliriz. Diğerlerini de söyleyelim. Klimatoloji, iklim bilgisi, jeomorfoloji, yer şekilleri bilimi, meteoroloji, hava durumu, hidrografya, sular coğrafyası olarak söyleyebiliriz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya etkisine örnek olarak gösterilemez? Soruya baktığımızda orman alanlarının tarım alanı haline getirilmesi, tarım alanı haline kim getiriyor? İnsan getiriyor. Bu sebeple diyebilirsiniz ki bu insan etkisidir diyoruz. Bunu dahil ettik. Dağlık alanlarda ulaşım için tüneller açılması, tünelleri yine insanlar açtığı için bu da insanın etkisidir dedik. Yabani bitkilerin aşılama yapılarak kültür bitkileri haline getirilmesi, kültür bitkileri haline getiriliyor, aşılama yaparak insan tarafından yapıldığı için insan etkisi deriz. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi, buradaki yerleşim alanı haline getirilmesi, kurutulması insan etkisi olarak ne yapılabilir? İfade edilebilir. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarının aşırı yağış sonucunda sular altında kalması. Neden sular altında kalıyor? Aşırı yağış. Aşırı yağışı da insan yapmadığına göre doğa etkisi diyebiliriz. Burada cevabımız ne olacak? Edirne olacak. Kontrol ettik. Doğru. Devam ediyoruz. Yukarıdaki metinde numaralandırılarak verilen cümlelerin hangilerinde coğrafyanın dağılış ilkesinden söz edilmiştir? Dağılış nerede sorusunun cevabıdır. Baktık, laterit topraklar sıcak ve nemli olan, nemli bir iklim olan ekvatoral iklimin karakteristik toprağıdır. Burada bilgi veriyor. Ekvatoral iklim bölgesinde içerisinde Kongo Havzası, Amazon Havzası, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde yer alır. Nerelerde yer alır? Kongo Havzası, Amazon Havzası, Endonezya, Malezya. Bunların hepsini ne yapıyor? Cevabını vermiş oluyor. O zaman bizim isteyeceğimiz iki numara mutlaka var. Bu iklim tipinin doğal bitki örtüsü uzun boylu ağaçlardan oluşan gür ormanlardır. Burada bir özellik yok. Laterit topraklar gür bir bitki örtüsü altında gelişmesine rağmen humus miktarı bakımından fakirdir. Nerede sorusunun cevabı yok. Beşe geldik. Türkiye'de iklim özellikleri düşünüldüğünde laterit topraklara rastlamak mümkün değildir. Nerede rastlamak mümkün değildir? Türkiye'de sorumuzun cevabını ne yapıyor? Vermiş oluyor.
Dağılış sorusu deyince aklınıza nerede sorusunu sormanız gerekiyor. Cevabımızın Edirne olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi hidroloji biliminin inceleme alanları arasında yer almaz? Hidro su demek, loji bilim demek. Sular bilimi olarak da ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. İstanbul Boğazı'ndaki akıntılar suyla alakalıdır, doğrudur. Fırat ve Dicle akarsularının su taşıma kapasiteleri su ile alakalıdır. Akarsu oldukları için hidroloji biliminin içerisine girer. Ege Denizi kıyılarındaki adaların şekil özellikleri. Biliyorsunuz ada bir kara parçasıdır. Bu sebeple hidroloji biliminin içerisine ne yapmayacak? Girmeyecektir. Buna çarpı koyduk. Diğerlerine de bakalım. Türkiye'deki baraj göllerinin ya da baraj göllerinin su toplama kaynakları suyla alakalı olduğu için hidroloji biliminin içerisine girecektir. Göller yöresindeki su kaynaklarının mineral madde analizi, bu da yine su kaynaklarıyla alakalı olduğu için hidroloji biliminin içerisine girecektir. Cevabımızı ne yapıyoruz? C olarak söylemiş oluyoruz. Devam ettik. Şimdi buradaki özelliklere baktığımızda haritadaki taralı alanlardan hangisinde böyle bir durum söz konusu değildir? İnsan yaşamını zora sokan en büyük etkenlerden biri de kuraklıktır demişiz. Şimdi kuraklık kısmında biz ekvatoral bölgenin yıl boyunca yağış al, yıl boyunca hem yağışlı hem sıcak olduğunu biliyoruz. Peki bizim kuraklık olması için ne gerekiyor? Hem sıcaklığın çok hem de yağışın az olması lazım. O zaman bizim aklımıza ne gelmeli? Çöl gelmeli diyeceğiz. Peki dünyadaki var olan çöl yerlerini gösterecek olursak şöyle çöl diye yazmış olalım. Şimdi beş numaralı yerimizde Avustralya çölü diye söyleyebilirsiniz ya da burada bir Büyük Victoria çölünden bahsedebilirsiniz. Geldim. Bir numaradan başlayalım isterseniz. beş dört diye gitmeyelim. Tamam, bir numaradan başlayalım. Büyük Sahra çölünü söyleyebiliriz. Burada dünyanın en büyük çölü olan Büyük Sahra çölümüz var. İki numara dediğimiz yer Mekke Medine'nin de içerisinde yer aldığı Arabistan çölü olarak ifade edilebilir. Üç numaralı yere baktığımızda Afrika bölgesinde Kalahari çölü olarak söyleyebiliriz. Dört numara Muson Asyası'dır. Muson Asyası demek yaz yağışları olan bir iklim demek. Yağış varsa kuraklık yoktur. Dört numarayı mutlaka e, kurak olmadığını söyleyebiliriz. Beş numarada ise Büyük e, Avustralya çölünden ya da Büyük Victoria çölünden bahsedebiliriz. Bu sebeple cevabımızın, silelim şurayı. Bu sebeple cevabımızın, şöyle nesneyi seçtim. Cevabımızın Denizli olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şöyle yaptım. Denizli'yi kontrol ettim. Evet. Geldim bir sonraki soruma.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi bu açıklamayı destekler niteliktedir? Geleceğe yönelik planlamalarda coğrafya biliminin dikkate alınması doğal çevreden sürdürülebilir bir şekilde faydalanmanızı sağlayacaktır. Hem olumlu hem de geleceğe uzun süre devam edecek anlamına geliyor sürdürülebilir. Hem olumlu anlamda sürdürülebilir, hem yani şöyle düşünün, bir alanı hem olumlu olarak kullanmak hem de uzun süre kullanmayı kastediyor sürdürülebilir bir şekilde kullanılması. Bakalım özelliklerimize, kalemimizi alalım. İstanbul ve çevresinin sanayi tesislerinin, şunu da alalım. İstanbul ve çevresinde sanayi tesislerinin yerleşim yerleri içerisinde kalması, bu aslında olumsuz bir durumdur. Sürdürülebilir, sürdürülebilir bir şekilde doğal çevreden yararlanmamızı engeller. Çünkü sanayi tesisleri eğer şehir yaşamı içerisindeyse bir müddet sonrasında insan sağlığına ne olacaktır? Zarar verecektir. Çukurova Deltası üzerinde yerleşme faaliyetlerinin yaygın olması. Buradaki delta ifadesi benim için önemlidir. Delta verimli toprak demektir. Akarsu ya da okyanus ya da işte deniz diye söyleyelim. Deniz kenarlarında biriken verimli alüvyal topraklardır. Deltalar üzerinde insanlar yerleşme faaliyeti yaparsa verimli topraklarda tarım faaliyeti sekteye uğramış olacak. Biz deltaları sürdürülebilir bir şekilde ancak tarım alanı olarak kullanırsak sürdürülebilir bir şekilde kullan, kullanmış oluruz. Bu sebeple bunu da ne yaptık? Elemiş olduk. Fay hatları üzerinde sanayi tesislerinin kurulması. Biliyorsunuz eğer bir yerde fay hattı varsa deprem ve volkanizma riski yüksektir. Eğer siz sanayi tesisiniz gibi büyük ve ciddi bir yatırımı fay hattı üzerine kurarsanız etkilenmesi, şiddetli bir şekilde sarsılması, belki yıkılması mümkündür. Bu da sürdürülebilir bir şekilde e, faydalanmamamızı sağlayacak, yani olumsuz bir etki oluşturacaktır. Ormanlık alanların tarıma açılması, siz eğer ormanlık alanlarınızı tarıma açarsanız oksijen miktarınızı ne yaparsınız? Azaltmış olursunuz. Ülkedeki var olan oksijen rezervini ya da dünyadaki var olan oksijen rezervini tüketmiş olursunuz. Geleceğe olumsuz bir katkı sağlamış olursunuz. Geldik Edirne'ye. Alüvyal topraklarda tarım yapılması, alüvyal toprakta diyebilirsiniz, deltalarda aklınıza gelebilir burada. Alüvyal toprak verimli topraktır. Verimli toprak üzerinde tarım yaparsanız veriminiz e, bire bin şekilde artacaktır. Bu da önemli bir özellik olduğu için sürdürülebilir bir şekilde faydalanmayı sağlayacaktır. Cevabımızın Edirne olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Kontrol ettik. Doğru bir özellik. Bir sonraki soruya geldik.
Doğal çevre ve insan etkileşimi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bir sorumuz var. Doğal çevre ve insan etkileşimi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır bakalım. Doğal çevre insan yaşamı ile sınırlan doğal çevre insan yaşamını sınırlandırabilir. Bu doğru bir özellik. Neticede biz sularda yaşayamıyoruz ya da çok soğuk bölgelerde yaşayamıyoruz. Çok sıcak bölgelerde yaşayamıyoruz. Demek ki doğal çevre ne yapıyor bizi? Sınırlandırmış oluyor. Doğal çevre insanın üretim faaliyetlerini etkilemektedir. Evet, e, Niğde'de yaşayan insanların patates üretmesi, e, Trakya'da yaşayan insanların ayçiçeği üretmesi ya da Rize'de yaşayan insanların çay üretmeleri doğal çevrenin de bir sonucu olarak söyleyebiliriz. İnsan zaman zaman doğal çevreyi olumlu yönde etkilemiştir. Barajlar yapmıştır, rüzgar santralleri kurmuştur, yel değirmenleri kurmuştur. Bunlar doğal çevreyi olumlu etkileyen durumlardır ya da ağaçlandırma yapmıştır. Ee, erozyona uğramış topraklarda ağaçlandırma edebiliyorsunuz, insanlar yapar. Bu da doğal çevreyi olumlu yönde etkilemiş olur. Ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli olumsuz sonuçlara neden olmuştur. Sürekli olumsuz sonuçlar mümkün değil. Yani zaman zaman olumsuz, zaman zaman olumlu sonuçlar ifade edilebilir ama sürekli olumsuz sonuçlar ifade itibariyle doğru bir bilgi olarak karşımıza çıkmaz. Çünkü ekonomik faaliyetler doğal çevre üzerinde sürekli olumsuz etkilere neden olmamıştır. Bunu söyleyebiliriz. İnsan yaşamı devam ettiği sürece doğal çevre ile insan arasındaki etkileşimi devam edecektir. Evet, bu karşılıklı etkileşim zaten nedir? Coğrafya bilimini ortaya çıkarmıştır. Cevabımızı Denizli olarak ne yapıyoruz? Söylemiş oluyoruz. Şöyle yanına da bir çizgi atalım. Kontrolümüzü yapalım. Evet, doğrudur. Geldim diğer soruya. Burada aslında e, coğrafyanın ilk konusunda, doğa ve insan konusunda özellikle size paragraf üzerinde de ne yapıyorlar? Bilgi soruyorlar. Buradaki var olan bilgi de böyle bir bilgi olarak karşımıza çıkacak. Şimdi insanoğlunun doğayla uyumlu ve sürdürülebilir projeleri diye uzunca bir cümle var. Bunu okumayalım. Aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Aşağıdan yukarıyı bulmaya çalışalım. İnsanoğlunun doğal çevreyi yeterince tanıması gerektiğine baktık. Bakın, yaşadığı doğal çevreyi yeterince tanımasından geçmektedir. Demek ki bu cümlenin aynısı nerede var? Burada var. Demek ki bu cümleye ulaşabiliyoruz. Coğrafyanın insan ile doğa, doğal çevre arasındaki ilişkiyi inceleyen bir bilim olduğuna, coğrafya bilimini insan ve doğal çevre arasındaki ilişki diye devam ediyor. Bunu da söyleyebiliriz. Bu da yukarıdaki paragrafta var. İnsanoğlunun doğal çevreyi tanımasının yalnızca coğrafya bilimiyle mümkün olduğuna, bakalım böyle bir bilgi var mı?
Sadece coğrafya ile mümkündür diye bir bilgi yok. Ama biz yine de ne yapalım? Diğerlerini de teyit ederek netleştirelim. Doğal kaynakların amacı doğrultusunda kullanılması gerektiğine bakalım. Bakın doğal kaynakların hem amacı doğrultusunda kullanılmış diye cümlenin altına çiziyorum. Buna da ne yaptık? Yukarıdan ulaştık. Etkin arazi kullanımı için coğrafya biliminin bulgularının önemli olduğuna, evet şurada sanırım, coğrafya bilimi elde ettiği bulguların insanların gündelik hayatlarına gerektiği gibi tatbik edilmesi durumunda etkin bir arazi kullanımı sağlanabilmiş olur diye devam ediyor. Hepsini çizmeyeyim. Bu cümleyi de buradan çıkarmış olduk. Demek ki C'ye yalnızca coğrafya bilimiyle mümkün olduğuna dair bir ibare yoktur. Cevap Ceyhan diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıda verilen düşünürlerden hangisi coğrafi bilgi mirasına katkısı diğerlerinden daha e, sonraki bir zamana denk gelmektedir? Burada aslında coğrafyacıların zamanlarını konuşuyoruz. Platon ilk çağlarda, Strabon ilk çağlarda, Herodot ilk çağlarda, Humboldt yakın çağda, Eratosthenes ilk çağlarda. O zaman cevabımızın Humboldt olduğunu söyleyebiliriz. Von Humboldt fiziki coğrafyanın neydi? Kurucusuydu. Bunu daha öncesinde söylemiştik. Geldik bir sonraki sorumuza. Gelemiyoruz. Heh. Yukarıdaki sorulara verilecek cevapların coğrafyanın hangi prensibiyle ilgili olduğu seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Türkiye'de fındık tarımı en çok nerelerde yapılır? Nerelerde sorusunu daha önce de söylemiştim. Neydi? Dağılışla alakalı özelliğe cevap veriyordu. D yazdım, yeterli olacaktır. Engebeli arazilerinin yerleşme üzerindeki etkisi, etkisi nasıldır? Bu da hem engebeli araziyi hem de yerleşme e, faktörünü ikisini birlikte değerlendirdiği için ikisi arasındaki ilişkiyi ne yapacak? Bize sunmuş olacak. O zaman cevaplara baktığımızda birincisi dağılış, ikincisi ilişki kurma olmalı. Dağılış, ilişki kurma cevabımızın Bursa olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. İsterseniz şunun bir doğruluğunu kontrol edelim. Doğru bir özelliktir.
Aşağıdakilerden hangisi coğrafya biliminin incelediği konular arasında yer almaz? Bakalım hangisini söyleyeceğiz. Doğal afetler coğrafya biliminin işlediği, incelediği konular arasındadır. Yeryüzü şekilleri coğrafyacıların ilgilendiği konular arasındadır. Hatta jeomorfoloji konumuza ne yapar? Girmiş olur. Bitkilerin genetik yapısı. Bitkilerin genetik yapısını biz biyocoğrafya ile açıklayamayız. Biliyorsunuz biyocoğrafyada canlılar coğrafyasının hangi yerlerde, nasıl şartlarda yaşadıkları ile ilgili bilgiler veriliyor. Ama genetik yapısı biyolojinin konusudur. Bu sebeple coğrafyanın alanına girmez. Ekonomik faaliyetler, ekonomik coğrafyamız var. Beşeri ve ekonomik coğrafyada altında. Bunu söyleyebiliriz. Yerin şekli ve hareketleri, dünyanın şekli ve hareketleri dediğimiz dokuzuncu sınıfın ikinci ünitesi olan konuyu da ne yapabiliriz? Burada söyleyebiliriz. O zaman cevabımızın ne olduğunu söyleyeceğiz. Bitkilerin genetik yapısı olduğunu söyleyeceğiz. Cevabımız Ceyhan'dır. Buradaki sorulardan sonrasında size diğer test, testteki soruları söyleyeceğiz. Bakalım nasıl bir e, süreç bizi bekliyor. Kapattım bu dersimizi.